Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şu anda neredeyim? Pamukkale'deyim. Eşsiz güzellik, sanki masal diyarından pamuktan yapılmış bir kale. Aynı zamanda şifa kaynağı suları var. Pamukkale Travertenlerindeyim. Evet, Denizli'nin bu muhteşem kalesini birlikte şöyle bir gezelim arkadaşlar. Gerçekten harika bir görüntüsü var. Pamuk gibi, ay insanın yiyesi geliyor. Ama bakın şurada sular azalmış. Doğal sular azaldıkça yosunlanmalar başlamış. Evet, suyun azlığı çok üzücü. Eskiden buralar hep suymuş. Doğal kaynak sularının akışıyla oluşmuş bembeyaz, köpük köpük Pamukkale. Bakın hala şurada su akıyor. Kireçli, çok değişik mineralli bir suyu var arkadaşlar. Birlikte birazdan suya da gireriz. Aynı zamanda bir efsaneye göre oduncunun kızı, çok çirkin bir kızı varmış arkadaşlar. Bu kızcağız çirkinliğinden dolayı çok üzülüyormuş. Babası, ailesi de çok fakirmiş. Bir gün bu çirkinliği canına tak etmiş. Herkes onu küçümsediği için üzülüyormuş. Kaleden aşağı kendini atıvermiş. Ve Deniz Bey'in oğlu oradan geçerken bu kızı görüyor ve kız bu suyun içinde o kadar güzelleşiyor ki Deniz Bey'in oğlu ona aşık oluyor ve birlikte evleniyorlar. O zamandan bu zamana güzelleşmek isteyen bütün kızlar bu sulara girip güzelleşmişler. Hello. Hey bakın, turist arkadaşlarımız da buradalar. Acaba bu sulara girersem ben de güzelleşir miyim? Ha? Çok güzel olurum belki. Ama zaten güzelim ben. Güzel olmama ne gerek var? <laughs> Ve artık suya girme zamanı geldi. Sıra güzelleşmekte. Olsun, güzel de olsam iyice güzelleşeceğim ben. Şöyle bir etrafı göstereceğim size. Arkadaşlar ayrıca burada yalın ayak olmanız gerekiyor bakın. Ayakkabılarımı çıkardım bile. Ve artık ben suya girmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar ve artık suya atlıyorum. Dibinde böyle beyaz beyaz tortular var. Acaba bu mu beni güzelleştirecek? Ha? Ne dersiniz? Atlayayım mı suyun içine? Ay biraz korktum. Sıcak mı? Çok sıcak değil sanki. Şöyle bir dokunmak istiyorum. Oo, çok ılık bir suyu var. Oo, böyle bakın kireçli. Değişik. Çok değişik bir suyu var. Kireçli bir su. Aa. Çocuğun bir tanesi suya düştü. Yok bir şey. Kayıyor musun?
Atlasam beni kurtarır mısınız? Hop. Aa! Teşekkür ederim. Ay çok kaygan. Hey arkadaşlar, bakın su azaldıkça böyle yosunlanma oluşmuş. Bu çok üzücü. Arkadaşlar bu şekilde küçük küçük havuzlar var burada. İçi su dolu ve tortulu su aynı zamanda. Gerçekten çok farklı, çok güzel bir yer Pamukkale. Böyle suyun içinde oturması çok eğlenceli. Gerçekten bizim ülkemiz efsane, muhteşem bir ülke arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Doğal zenginliklerimiz hangi ülkede var ki? İnsanlar bu şekilde yürüyerek kaleye kadar gidiyorlar arkadaşlar. Kesinlikle ayakkabı giymiyorsunuz çünkü kararmalara neden olabiliyormuş. Adım başı bu şekilde minik minik göletler var. Tortulu su dolu içi de. İstediğiniz kadar bu sulara girebilirsiniz. Kim bilir, belki sizi de güzelleştirir. Arkadaşlar ben çok yoruldum. Ayaklarımın altı beyaz beyaz tortu oldu. Ama olsun, Pamukkale'yi gezmek gerçekten çok güzeldi. Sanki biraz ayaklarımın altı da acıdı mı ne? Of. Neyse ben birazcık dinleneyim. Sonra yine devam ederiz. Ve arkadaşlar ben bu tortulu suya birazcık daha gireyim ki iyice bir güzelleşeyim. Daha sonra siz de benim şöyle bir yüzüme bakarsanız güzelleşmiş miyim? Lütfen videomun altına yazın arkadaşlar. Ben güzelleştiğimi düşünüyorum. Hı? Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar Pamukkale gezime devam ediyorum. Şu beyaz dokunun güzelliğine bakın. Kendiliğinden sular aktıkça böyle değişik değişik şekiller oluşmuş. Gerçekten muhteşem bir güzellik Pamukkale. Siz de benimle beraber şöyle bir etrafı kolaçan edin. Bakın aşağıda harika bir havuz var. Kaydıraklar var. Şu gölette de minik minik tekneler var. İsterseniz minik bir tur yapabiliriz. Çoğu yerde sular kurumuş arkadaşlar. Bakın burada ama şırıl şırıl akıyor. Gerçekten süper.
Su fazla olunca böyle buraya iniyor arkadaşlar. Göletlerden taşan su bu şekilde bembeyaz örtünün üzerinden akıp şuradaki kanala dökülüyor. Görüntü muhteşem. Turistler böyle bu şekilde buradan suya giriyorlar. Şu suyun güzelliğine bakın, ne kadar güzel akıyor. Eşsiz güzellik Pamukkale. Şu harklardan atlamak istiyorum. Acaba nereye kadar gidebilirim? Ha? Atlayayım mı? 1, 2, 3. Oo, burada kaldım. Hiçbir yere gidemedim. Sanırım ben çok şişkoyum. Olsun. Burada böyle serinlerim ben de. Evet arkadaşlar, yukarıdan gördüğünüz bu göleti şöyle size yakından bir göstermek istedim. Gerçekten çok güzel bir yer. İsterseniz böyle minik su üzerinde geziler de yapabiliyorsunuz. Ben burayı çok beğendim. Ama akşam oluyor arkadaşlar, biz artık gidiyoruz. Hey, keşke ben de şuna binseydim. Minik bir araba. Buraya gelmek ve görmek harika, çok güzeldi.